Merhaba. Bilgi yarışmasının birinci bölümüyle karşınızdayız. İlk olarak tanışalım. Benim ismim Turta. Benim ismim Şeker. Benim ismim Kitty. Benim ismim ise Sütlaç. Tamam, benim ismim ise Pancar. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Çanakkale Savaşı sırasında iki yüz on beş kilogramlık mermiyi tek başına taşıyan Türk askeri kimdir? A. Hasan Onbaşı, B. Seyit Onbaşı. Cevaplarınızı kağıdınıza yazınız lütfen. Ee, süreniz on saniye. Son üç saniye ve süreniz bitti. Ee, bu durumda yani doğru cevap e, Seyit Onbaşı olacaktı. Yani B Seyit Onbaşı olacaktı. Herkes doğru yaptı. Aferin size çocuklar. Sıra ikinci sorumuzda. Ses en hızlı hangi ortamda yayılır? A. Gaz, B. Sıvı, C. Katı. Süreniz on saniye. Ve süreniz doldu. Cevap C şıkkı, C şıkkı katı. Ee, bu soruyu da Turta yanlış yaptı. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim. Yerden fışkırarak çıkan sıcak su kaynaklarına ne denir? A. Lav, B. Gazer. Gayzer. Evet. Cevaplarınızı yazdığınıza göre ve süre de bitti zaten. Doğru cevap gayzer olacaktı. Bu durumda üçüncü sorumuzda iyi gidiyorsunuz. Puanları beşinci soruda açıklayacağım. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi doğal ışık kaynağı değildir? A. Mum, B. Güneş, C. C. Ateş böceği. Süreniz on saniye.
Ve süreniz doldu. Ee, herkes şıkları yazdığına göre doğru cevap e, mum olacaktı. Yani A şıkkı. A şıkkı diyenler doğru oldu. Evet. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Kızınca tüküren hayvan hangisidir? A. Deve, B. Lama, C. Keçi. Ve süreniz doldu. Lama. Lama diyenler doğru yapmış oldular. Ve beşinci sorumuz olduğu için e, puan e, ortalamasını açıklıyorum. Şu ana kadar iyi gidiyorsunuz çocuklar. E, portakal yani portakal turta bir soruda yanlış yapmış şu ana kadar. Yani şu an on e, puanı var toplamda. E, Bulut Şeker'in e, şu ana kadar toplamda hiç yanlışı yok. Yani yirmi puanı var. Sütlacın da aynı şekilde ve Kit'inin de aynı şekilde. Yani bu şekilde puanlarımız. Neyse, altıncı soruyla devam edelim. En büyük uydusu olan gezegen hangisidir? A. Dünya, B. Jüpiter. Cevaplarınızı yazın kağıtlarınıza. Evet, süremiz doldu. Herkes yazmış zaten. Cevabımız Jüpiter'di. Çocuklar, bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Jüpiter, Jüpiter dünyadan daha büyüktür. Evet, böylece bu soruyu da Bulut Şeker'le Sütlaç doğru yanıtlamış. Turtayla, Turtayla Kitty de yanlış yanıtlamış oldu. Ve yedinci sorumuza geçelim. Gülü ile meşhur olan ilimiz hangisidir? A. Ankara, B. Adıyaman, C. Isparta. Son üç saniye ve süre doldu. Doğru cevap C şıkkı Isparta olacaktı. Maalesef bu soruda çok karıştırmışsınız çocuklar. Maalesef bu soruyu kimse doğru yanıtlayamamış. Ama iyi gidiyorsunuz. Ee, şimdi sekizinci sorumuza geçelim. İstanbul hangi coğrafi bölgemizde yer almaktadır? A. Marmara bölgesi, B. Ege bölgesi.
Son üç saniye. üç, iki, bir. Ve cevaplarımı, cevabımız Marmara bölgesi olacaktı. Bu durumda, yani bu soruyu da, bu durumda bu soruyu da herkes doğru yanıtlamıştır. Yani yanıtlamış oldu. Ee, iyi gidiyorsunuz çocuklar. Şimdi sondan bir önceki yani dokuzuncu sorumuza bakalım. Mercekler ışığın hangi özelliği kullanacak yapılmıştır? Kullanarak yapılmıştır? A. Kırılma, B. Yapaylaştırma. Süreniz on saniye. Ve süreniz doldu çocuklar. E, doğru cevap kırılma olacaktı. Ve sonuncu sorumuzu da okuyorum. Ondan sonra da puanlaştırmaya bakacağım. Aşağıdaki doğal doğalardan hangisi volkanik bir dağdır? A. Erciyes Dağı, B. Toparlar Dağı. Çocuklar, sorular zaten karşınızda olduğu için ve bazı şeylerde şey olduğu için ben okumak zorundayım. Bir de projeksiyonumuz bozuk olduğu için normalde yansıtıyorduk soruları. Fakat projeksiyonumuz, projeksiyon, projeksiyonumuz bozuk olduğu için e, soruları ben okuyorum. Bir de e, biraz çabuk olun çünkü son iki saniye ve süreniz doldu. Cevap Erciyes Dağı olacaktı. Ve e, toplam puanınızı açıklamaya gidiyorum. Yani bakmaya gidiyorum. Sonra da açıklayacağım kimin birinci olduğunu. Çok merak ediyorum. Acaba kim kazandı birinci bölümde? Ve çocuklar, hemen okuyorum size. Evet. Ee, sonuncu olanımız maalesef Sonuncu olanımız maalesef ki o minişimiz maalesef Sütlaç oluyor. Sütlaç'ım maalesef sen toplamda e, bizden kırk puan aldın. Ve bu sorularda e, bu sorularda doksan soruluktu. doksan puanlıktı. Sen bizden kırk puan aldın. Maalesef sonuncu oldun. Orta alandan, orta alanlardan yani ikinci elenenden ikinci kazanamayanı açıklıyorum. İkinci kazanamayan maalesef Kitty sen oluyorsun tatlım. Üçüncü kazanamayanı açıklayacağım ama kazananı açıkladıktan sonra açıklayayım. Kazanan minişimiz Turta oluyor. Birinci bölümümüzün galibi Turta. Tebrikler Turtacığım. Ve maalesef üçüncü kaybede, kaybedenimiz, kaybedenimiz de e, Şeker Bulut sen de oluyorsun. Yani Bulut sen oluyorsun. Of. Bulut'u te ya Bulut'u diyorum. E, Turta'yı tebrik edin. Tebrikler Turta. Tebrikler. Tebrik ederiz Turta. Ve birinci bölümümüz de bu kadardı.